Rüyaların doğası ve işlevi. Rüyalar insanlığın en eski, en gizemli deneyimlerinden biridir. Uyurken yaşadığımız bu deneyimler gerçek dünyanın dışında bir alanı keşfetmemizi sağlar ve bilinçaltımızın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkarır. Rüyaların kökenleri ve doğası hakkında çok şey tartışılmış olsa da tam anlamıyla anlaşılmamış bir konudur. Rüyaların tanımı ve kökenleri. Rüyalar uyurken bilincimizin deneyimlediği görsel, işitsel ve duygusal algılar olarak tanımlanabilir. Tarih boyunca rüyaların doğası ve kökenleri hakkında çeşitli teoriler öne sürülmüştür. Antik çağlarda rüyalar tanrılar ve ölülerden gelen mesajlar olarak kabul edilirdi. Daha sonra Freud ve Jung gibi psikanalistler rüyaların bilinçaltımızın yansımaları olduğunu savundu. Rüyaların içeriği ve anlamları. Rüyaların içeriği genellikle kişisel deneyimlerimize, korkularımıza, arzularımıza ve endişelerimize dayanır. Rüyalar semboller, motifler ve metaforlar aracılığıyla iletilen mesajlarla doludur. Ancak her rüyanın bir anlamı olduğunu söylemek doğru değildir. Bazı rüyalar sadece rastgele sinirsel aktivitenin bir sonucu olabilir. Rüyaların bilinçaltımızdaki rolü ve işlevi. Rüyaların bilinçaltımızdaki rolü deneyimlerimizi işlemek, duygusal durumumuzu yansıtmak ve zihinsel sağlığımızı korumak için önemlidir. Rüyalar günlük yaşamın stresini azaltmaya yardımcı olabilir ve bilinçaltımızın derinliklerindeki saklı düşünceleri ve duyguları açığa çıkarabilir. Rüyaların psikolojik ve ruhsal sağlık üzerindeki etkileri. Rüyaların psikolojik ve ruhsal sağlık üzerinde çeşitli etkileri vardır. Bazı rüyalar travmatik deneyimlerin işlenmesine ve iyileşmesine yardımcı olabilir. Ancak tekrarlayan kabuslar ve rahatsız edici rüyalar psikolojik sorunların bir işareti olabilir. Rüyaların işlenmesi ve yorumlanması üzerinde temel kavramlar. Rüyaların işlenmesi ve yorumlanması psikoterapi ve RüyaAnalizi gibi tekniklerle gerçekleştirilebilir. Rüyaların sembollerini, motiflerini anlamak rüya yorumlamada önemli bir adımdır. Ancak rüyaların tam anlamıyla yorumlanması her zaman mümkün olmayabilir ve kişisel deneyimlere bağlı olarak değişebilir. Sonuç olarak rüyalarımızın tanımı, içeriği, rolü ve işlevi üzerinde yapılan araştırmalar insanın zihninin karmaşıklığını ve derinliğini anlamamıza yardımcı olur. Ancak rüyaların doğası hala büyük ölçüde gizemini koruyor. Belki de bu gizem insanın bilinçaltının sonsuzluğunda saklıdır. Rüyalar bireylerin bilinçaltına doğru bir pencere açar ve bu deneyimler bazen kolektif bir boyutta işaret eder. Jung'un kolektif bilinç teorisi rüyaların sadece bireysel deneyimlerle sınırlı olmadığını öne sürer. İnsanların genetik olarak geçen ortak bir bilinçaltına sahip ve bu kolektif bilinçaltı bireylerin rüyalarını etkiler. Rüyalardaki ortak semboller, motifler ve temalar bu kolektif bilinçaltının bir yansımasıdır. Örneğin dünya çapında birçok kültürde bulunan yılan sembolü Jung'un kolektif bilinç teorisinin bir örneğidir. Yılan, bilinçaltımıza geniş bir anlam yelpazesine sahip evrensel bir semboldür. Rüyalarımızdaki ortak semboller ve motifler bu teoriyi destekler. Su, ateş, ağaçlar gibi semboller farklı kültürlerde benzer anlamlarla ilişkilendirilebilir ve genellikle benzer şekillerle yorumlanır. Ancak rüya deneyimlerimiz aynı zamanda toplumsal kültürel etkileri, insan zihninin karmaşıklıkları ve derinliği anlamamıza yardımcı olur. Bu konuları anlamak insanların rüyalarını, bilinçaltlarını daha derinlemesine keşfetmelerine, anlamalarına yardımcı olur.
Rüyaların geleceğe dair mesajları. Rüyaların geleceğe dair mesajları, gelecek öngörüleri ve önsezi rüyaları insanların rüyalarında gelecek olaylar hakkında ipuçları aldıklarına dair yaygın bir inançtır. Bazı rüyalar gelecek olaylara dair net bir şekilde öngörüler içerebilir ve bu rüyaların geleceğe dair mesajlar taşıdığına dair kanıtlar olarak yorumlanır. Örneğin tarih boyunca birçok insanın rüyalarında gemilerin batması, doğal afetlerin meydana gelmesi ve siyasi olayların gerçekleşmesi gibi gelecek olaylar hakkında ön sezi rüyalar gördüğüne dair hikayeler vardır. Bu tür rüyalar genellikle son derece etkileyici ve belirgin bir şekilde gerçekleşen olaylarla ilişkilendirilebilir. Ancak rüyaların gelecek olaylara dair öngörüler içermesi konusu tartışmalıdır ve bilimsel olarak kanıtlanması zordur. Birçok bilim insanı rüyaların genellikle kişisel deneyimlerin ve bilinçaltının yansıması olduğunu savunur ve gelecek öngörüleri konusunda şüpheci yaklaşırlar. Rüyaların günlük hayata etkisi ve uygulamaları. Rüyalar günlük yaşamımızda önemli bir rol oynar ve bireylerin karar verme süreçlerini etkiler. Günlük deneyimlerimizin bir yansıması olarak rüyalar bilinçaltımızın derinliklerindeki duygusal, zihinsel ve ruhsal süreçleri yansıtır. Bu nedenle rüyaların analizi ve yorumlanması bireylerin kendilerini anlamalarına ve gelişmelerine yardımcı olabilir. Rüyaların günlük yaşamdaki önemi bireylerin bilinçaltlarında işlenen duygusal ve zihinsel süreçleri anlamalarına yardımcı olmasıdır. Rüyalar çözülmemiş sorunlara, gizli kalmış duygulara veya bilinçaltında var olan endişelere ışık tutabilir. Bu nedenle rüyaların düzenli olarak kaydedilmesi ve analiz edilmesi kişisel gelişim ve ruhsal sağlık açısından faydalı olabilir.